Burada çalışan arkadaşlarımız herhalde bundan üç gün önce gelip buralarda sıkıntılar oluşmuş. Ben Rize Ülkü Ocakları'nın il başkanıyım. Benim konuşmadığım hiçbir laf Rize'de Ülkücü Hareket'e ait değil. Bunu bilin. Doğudan gelen kardeşlerim, canınız, malınız, namusunuz bize emanet. Siz ne kadar Kürtseniz ben o kadar Kürdüm.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben ne kadar Türksem de siz o kadar Türksünüz. Bunu bilin. Müslüman Müslümanın kardeşidir.
Hepimiz kardeşiz burada.
Vatanını, bayrağını, milletini seven, burada yedi, yedi saat yedide kalkıp ekmeğine giden, düzeniyle uğraşan herkes bizim için değerlidir.
Hepimiz.
Burada çalışan bütün arkadaşlarımızın derdinde, sıkıntısında yanlarındayız. Rize'de üç beş tane safın, üç beş tane cahil gencin yaptığı hataları da Rizelilere yormayın. Rizeli vatanperver insandır. Rizeli komşuluk bilir.
Biz dört senedir buradayız. Bir sıkıntımız olmadı.
Rizeli doğuda hep misafirperver olarak karşılanmıştır. Gelen arkadaşlarını da misafirperver olarak alır. Bunu farklı bir yerlere çekmesinler. üç beş tane kişi buralara gelmiş. Çocuklar cahil bunlar. Nitekim aileleri bunlara bir ahlak, bir töre anlayışı verseydi böyle olmazdı. Farklı işlerin içine girmişler. Burada üç beş arkadaşımız herhalde küfür etmişler. Ben onların adına da sizden özür diliyorum. Ama şunu bilin.
Teşekkür ederim.
Rize'de ülkü ocaklarının, ülkü ocakları mensuplarının tavrı, ortak tavrı, sesi benim. Ben ülkü ocakları başkanıyım. Hiçbir ülkü ocaklı genç çıkıp da buraya bir insanı rahatsız etmeye gelemez. Her bozkurt kaldıran da ülkücü değildir. Bunu da unutmayın. Ezan okundu, birazdan namaza gideceğiz. Şurada adam içki içiyor ama Müslüman. Din mi değiştireyim ben şimdi? Hristiyan mı olayım? Bozkurt kaldıran ülkücü olacak diye bir şey yok. Yanında hapçıyı barındıran da, esrarcıyı barındıran da bozkurt kaldırıyor. Nitekim sadece buraya da değil. Farklı yerlere gidiyorlar, bozkurt kaldırıyorlar. Emniyet müdürlüğü gidiyor, bakıyor ki hırsızlıktan aranan, hapsatmaktan aranan bir adam. Diyor ki gel, yakalaması var, tutukluyor. Biz ülkü ocakları olarak Türkiye'nin her tarafında bundan dört gün önce çıkıp basın açıklamamızı yaptık, eylemimizi yaptık ve biz aile babasıyız. Benim iki üç yaşında bir oğlum var.
Allah böyle olması lazım.
Böyle bir şey kesinlikle söz konusuydu. Ben bundan çok rahatsız oldum. Özellikle sizi ziyaret etmek istedim. Bunu bilin.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz ülkü ocakları olarak hepinizi seviyoruz.
Ayağınıza sağlık.
Biz bu milletin geleceğine aşığız. Geleceğiyle alakalıyız. Ben Rize'deki bir kardeşimi ne kadar seviyorsam Diyarbakır Bismil'deki kardeşimi o kadar seviyorum.